La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Bir gün Abdullah Azzam Tevbe suresinin tefsirinde anlatıyor. Bir tane biliyorsunuz Kral Faruk vardı diyor. Bir tane ilim ehlini yemeğe çağırdı yine diyor. İşte bütün hocalar var diyor. Herkes yemeğe, pilavlara, etlere daldı diyor. O alim diyor yemeğe elini uzatmadı diyor. Tabi uzatmayınca kralın hoşuna gitme diyor Kral Faruk'un. Niçin yemek yemiyorsun diyor. Sesini çıkarmadı diyor. Önüne baktı diyor. Neyse yemek yemeye devam ettiler. Sonra dedi niçin yemek yemiyorsun diye soruyorum sana diyor. Sen diyor Müslümanların kanıyla yapmış olduğun bu pilavı yiyeceğimi mi zannediyorsun diyor. Arkadaşlar bir kralın, o ki Kral Faruk arkadaşlar o an öldürebilir. Sen Müslümanların kanıyla yapmış olduğun bir pilavı bana yedirmek mi istiyorsun diyor. Kral Faruk gülmeye başlıyor. Şu deliye bakın hele diyor. Yağla pişirilmiş olan pilavı kanla pişirildiğini söylüyor. Bu adam kafayı yemiş diyor. Abdullah Azzam cihat derslerinde diyor ki şöyle pilavı tuttu o alim diyor, eline top yaptı, sıktı diyor, kan damladı diyor. Allahu Ekber arkadaşlar.